Bugün burada Mudanya Belediye'mizin de destekleriyle kültür ve sanatın var olduğu her koşulda bizim yanımızda olan kıymetli belediye başkanımızla birlikte önemli bir imza günündeyiz. Beş kıymetli hocamız Doçent Doktor Levent Sevik, Mudanya Kent Konseyi'nin baş danışmanıdır. Çok önemli bir yazar, çok önemli bir antropolog, çok önemli bir sanat tarihçisi, çok önemli bir arkeologtur kendisi. Ee, bize büyük katkıları, bize büyük e, görüşleri ve sunuşları vardır. Tarihi birileri yazıyor. Biraz sonra imzaya açılacak olan kitapta da göreceksiniz. Attila Tanrı'nın Kırbacı adı altında yazılan bir kitaptır. Çok önemli bir sanatsal değeri vardır. Tarihi birileri yapıyor. Yapılan o tarihin içerisinde tarihi yapanlar ancak yüz yıl, iki yüz yıl sonra, üç yüz yıl sonra, asırlar sonra ne kadar önemli değerlere e, aslında ortaya koydukları ortaya çıkıyor. Ama tarihi yapanlar kadar tarihi yazanlar, tarihi aydınlığa çıkartanlar, tarihin o günün oluş şekliyle bugünün dünyasında anlatılanların yeri çok farklıdır. O yüzden kıymetli hocamızın önünde ben saygıyla eğiliyorum. Ee, büyük bir kıymet ve büyük bir değerdir. Bu manada hepinize başta Sayın Belediye Başkanım, Belediye Meclis Üyelerimiz, Marmara Birliği, Marmara Birlik Yönetim Kurulu eski Başkanı Sayın Kamuran Yılanlı'ya, muhtarlarımıza, basınımızın kıymetli temsilcilerine, Mudanya Kent Konseyi'nin yönetim kurulu üyelerine, çalışma grupları başkanlarına, kıymetli misafirlere çok teşekkür ediyorum. Hepiniz hoş geldiniz.
Hepiniz e, böyle bir günde, böyle soğuk bir günde gelerek e, bizi şereflendirdiniz, onurlandırdınız. Öncelikle bunun için çok teşekkür ediyorum hepinize. E, Atatürk'e Atilla'yı sormuşlar. E, nasıl bir insandı diye. Çünkü kendisi biliyorsunuz büyük bir tarih uzmanı kendisi aynı zamanda. E, ki on yedi yaşındayken e, askeri akademide Waterloo Savaşı'nda kendisi Napolyon'un hatasını bulacak kadar bir deha. Ve demiş ki Atatürk, e, Atilla'ya sormuşlar, siz işte kimsiniz diye, hangi asil aileden geliyorsunuz diye. Atilla demiş ki ben asil bir soydan geliyorum. Ve Atatürk şunu söylemiş biliyor musunuz arkadaşlar? Ben onun söylediğinden farklı hiçbir şey söylemeyeceğim demiş. Türk milleti gerçekten asildir, Türk kadını asildir derken Atatürk bunu kastediyordu. Ve bizler de onun evlatları olarak elimizden geldiğince e, tabii ki e, bunu e, ispat etmeye çalışıyoruz ama burada onun bir vecizesini söylemeden geçemeyeceğim. Türk çocuğu atasını tanıdıkça kendisinde çok daha fazla başarma gücü olacak şeyleri hissedecektir diyor. Ve işte Egehan'ımız böyle çocuklardan bir tanesiydi. Ben hem Atatürk'ümüze hem Türk evlatlarına atasını tanımaya çalışan bütün evlatlarımıza ve Egehan'a başta olmak üzere hepsine onu armağan etmiş oldum. İnşallah e, kültür tarihimize de faydası olur diye düşünüyorum. E, izninizle şu an e, kitabımdan bahsedeyim öncelikle. Şimdi Türklerin bir özelliği vardır. Ee, biz her ne kadar bu aralar ne yazık ki işte aman Türkiye'li miyiz, Türkiye miyiz derken tartışmalara giriyoruz ama o kadar saçma şeyler ki bunlar. Arkadaşlar e, bizim Anadolu'ya gelmemiz aşağı yukarı bin yıl olarak resmi olarak görüyor ama aslında normalde biz e, Anadolu ölü gömleklerine baktığımızda bunun en az üç bin yıl öncesine kadar gittiğini biliyoruz. Ama bundan da öte şunu ben söyleyeyim sizlere. E, Türklerin tarihi bilinen en eski yapıt olarak Çince'den ki çevirisini çok yakın bir arkadaşım yaptı. Milattan önce iki bin iki yüz yıllarına kadar giden resmi tarihimiz var. Ama mezar gelenekleri, ölü gömme gelenekleri ve Türk kültür tarihinde izlediğimiz yola bakarsak bunun en az üç bin üç yüz yıl olduğunu söylüyoruz. Yani toplam tarihimiz en az beş bin beş yüz yıl. Oysa, oysa bu kitapta da özellikle belirtmek istedim. Atilla'nın önüne katarak götürdüğü uluslar ki bunların içinde Anglo-Saksonlar İngiltere'yi kuruyorlar. Frankler Fransa'yı kuruyorlar, Galyalılar. Ve bunun yanı sıra aynı zamanda Cermen ırkları Almanya'yı kuruyorlar. Yani bunların tarihi, bu yüzden Büyük Atatürk de ecdadımızı tanıdıkça daha çok işler yapacağız derken ve e, Türklerin e, damarlarındaki asil kanla mevcuttur derken bunu kastediyordu. Kendisi Türk milletinin ne kadar önemli, ne kadar vasıflı, ne kadar kültürel anlamda dünya tarihine katkıda bulunan bir ulus olduğunun çok farkındaydı ve bunun için ayrı bir sayfa açmak gerekiyor. Çünkü e, biz aslında ulus tarihimizi, üniter yapımızı onun sayesinde öğrendik. Çünkü küllerinden doğan bir millet yarattı Büyük Atatürk ve e, en büyük feyizlerinden bir tanesi de tarihte tabii ki Atilla'ydı. Çünkü savaş tarihini yazan en önemli komutanlardan biriydi. Şimdi bakın Türkler nasıl savaşıyor? Önce onlardan bahsedeyim. Biraz da olayı açayım isterseniz, bu kitapta da var ilk bölümünde. Türkler hayatları boyunca arkadaşlar, hani bu bizim dizilerden Türklerin tarihini izleyenler var ya, Ertuğrul Gazi'nin falan. Böyle bir şey yok. Türkler tarihinde her zaman öncelikle okçulukla savaşmış bir ulustur. Bu öncelikle bilinmesi gereken bir şey. Türkler yakın tarihte, yakın e, dövüşte hiçbir zaman direkt olarak giren bir ulus değildir. Neden? Çünkü kendi yaptıkları, özellikle kullandıkları malzemeden dolayı dünyada eşi benzeri görülmeyen oklarla üç yüz ile beş yüz metre ilerisine kadar ulaşabilen e, ıslıklı okları vardı. Ve Metehan'dan başlayarak, e, Doğu Hun Devleti'nden başlayarak günümüze kadar gelen bir adettir bu. Ve bundan dolayı da e, düşman içerisinde bir akınla tekrar geriye kaçarak özel manevralarla e, savaş tarihine bir e, dönem yazdılar. Üç tane farklı özellikleri vardır Türklerin arkadaşlar. Savaş tarihinde bundan dolayı Atilla çok başarılıdır. Bunlardan bir tanesi bir kere inanılmaz derecede ilginç atlara sahip olmalarıdır. Bakın e, kullandıkları atlar manevra kabiliyeti çok yüksek, daha kısa boyunlu ve inanılmaz derecede hızlı manevra. Ve bu, bu hayvanlar Kar yağsa dahi karın altındaki odun parçalarını yiyerek dahi beslenebiliyorlar. Ki savaş tarihinde şöyle bir önemi vardır bunun. Çok uzun süren muhasaralarda, çok uzun süren savaşlarda hayvanların ve insanların yiyecek hiçbir şeyleri yoktur. Birçok ordu bu yüzden e, bu e, işgal etmeye çalıştıkları yeri bırakarak gitmek zorunda kalmıştır. İkincisi, tarihinde sadece Türklerin sahip olduğu Türk eğri adını vermiş ki tıpta bile bunun bir organ olarak sella turcica olarak bir adı vardır. Türk eğeri normalde aynı zamanda e, bir anlamda Moğollar da kullanmışlar daha sonrasında. Ayağa kalkarak savaşabildikleri bir özelliğe sahip aynı zamanda. Bu Türklerin savaşlarında, özellikle yakın tarihteki kılıç savaşlarında başarılı olmalarının en büyük nedenidir. Üçüncüsü ise gerçek anlamda dahi sayılabilecek bütün askeri komutanların tamamı başta büyük önderimiz Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere cephede savaşmıştır. Roma İmparatorları dahi savaş taklarını en az savaş bölgesinin bir kilometre dışına kurarlar. Napolyon böyleydi ya da İngiliz generalleri böyleydi ama Mustafa Kemal Atatürk örneğinde gördüğümüz gibi ki yirmi iki yılı savaş meydanlarına geçiyor. Aslında savaşmayı cephelerde atalarımızdan öğrendik. İnanın ee, ben tabii konu konuyu açıyor. Cephede büyük atamızın bir fotoğrafı vardır hatırlarsanız. Ayağı delik bir ayağında ayakkabı vardır. Çarık. Ve belindeki kemerin de en az yirmi yirmi beş tane toka izi vardır aynı yeri kullanmaktan. Düzmece milliyetçilikle, düzmece Atatürkçülükle bu iş olmaz. Bunun için savaşmak gerekiyor. Kimimiz bunu sevgili başkanım biz siyaset alanında yapacağız. Kimimiz kitap yazacağız değil mi başkanım? Bir de bütün sivil toplum kuruluşlarımızı örgütleyerek biz Cumhuriyet'in askerleri, Atatürk'ün askerleri olduğumuzu her zaman ifade ediyoruz. Çok teşekkür ederim. Ee, bu kısa şey için çok teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum. Ee, tabii ki e, soru cevap sesini
Eyvallah.
Sen ben söyleyeyim. Şamata, şamata, tamam. Şamata.